Merhabalar. Bu videoda tek grup istatistiğin nasıl yapıldığını görmeye çalışacağız. Öncelikle bu testi yapabilmemiz için verilerin normal dağılım göstermesi gerekiyor. Parametrik analiz türü bu. Burada tek bir değişkenimiz var ve bu tek gruplu tek değişkenin ortalamalarının daha önceden belirlediğimiz bir ortalamadan farklılık gösterip göstermediğini test ediyoruz. Yani ne demek? Mesela örnek verelim, yaş değişkeni. Burada tabii verilerin rakamsal olarak girilmesi lazım. Yani bunlara SPSS'te daha önce kodlama şeklinde yapmıştık. İşte 1, 2, 3 diye. Biz o şekilde yaptığımızda sağlıklı bir analiz elde edilmiyor. Sonuç elde edilmiyor. Biz burada yaş değişkenini mesela 22 yaş, 23 yaş diye her bir katılımcıya yaşını doğrudan sormuşuz ve gelen cevaplar işte toplam 58 tane katılımcının cevaplarını almışız. Diyoruz ki bizim daha önceden belirlediğimiz bir örnek kütle var. Yani diyoruz ki bu katılımcıların ortalamaları 20'nin üstündedir ya da 20'nin altındadır gibi bir hipotez kuruyoruz. Ve bunun doğru olup olmadığını sınamamıza yardımcı olan bir test tekniği. Bu doğrultuda bir hipotez kuracak olursak şöyle diyebiliriz. Katılımcıların H0 hipotezi, katılımcıların yaş ortalaması 20'den farklı değildir. H1 hipotezi de katılımcıların yaş ortalaması 20'den farklıdır ya da 20'den fazladır. Birinde 20'den fazla değildir H0'da, H1'de de 20'den fazladır şeklinde ifade ediyoruz. Bu kapsamda hipotezlerimizi test edelim. Analyze kısmına geliyoruz. Yine parametrik testlerden biri olan Compare Mean'e geldiğimizde bakın One Sample T-testi. Yani tek örneklem T-testi. Tıkladığımızda önümüze gelen menüde test etmek istediğimiz değişken neydi? Yaş değişkeniydi. Şunu değerlerin olduğu yaş değişkeni, yeni değişkeni atıyoruz karşı tarafa. Burada önemli nokta şurası. Test değeri dediğim. Biz daha önceden belirlediğimiz ya da sabit tutmayı istediğimiz bir değeri buraya yazmamız gerekiyor. Yani yaş ortalamaları için biz hipotezimizde ne demiştik? 20 demiştik. Şunu demek istiyoruz SPSS'e. Ortalamaların, yaş değişkenine verilen cevap ortalamalarının 20'den farklı olup olmadığını bana göster. 20'den fazla mı, 20'den az mı bunu göster. Burada tabi bunu tamamen çalışmanızın amacı doğrultusunda değiştirebiliyorsunuz. Hani neyi hedefliyorsanız önceden belirlediğiniz bir örnek kütle var. Bu örnek kütleden farklılaşıp farklılaşmadığını test etmeye yarıyor. Başka bir şeye dokunmuyoruz. Zaten option seçeneğinde %95 güven aralığı var. OK dediğimizde hemen SPSS çıktı sayfasına bakıyoruz. İki tane tablo var. En alttaki tabloda significant değerine bakıyoruz. Anlamlık düzeyi 0.05'ten küçük mü? Evet, küçük. %5'ten küçük olduğu için o zaman ne diyoruz? Bakın test değeri de buraya yazıyor. 20.
Burada diyoruz ki o zaman H0 hipotezini biz reddediyoruz. H1 hipotezini kabul ediyoruz. Yani katılımcıların yaşa verdikleri cevapların, yani yaş açısından katılımcıların ortalamaları ortalama olarak 20'den fazla olduğunu kabul ediyoruz. Ya da 20'den farklı olduğunu kabul ediyoruz. 20'den fazla değildir diye ifade ettiğimiz H0'ı da reddetmiş oluyoruz. Zaten burada bakın birinci tablodaki mean kısmına, ortalamaya baktığımızda da 25.79, yani 20'den oldukça farklı bir fazla bir sonuç çıkmış. O zaman bu hipotezi ne yapıyoruz? H1'i kabul ediyoruz. H0'ı reddediyoruz. Yani bu analiz çok fazla kullanılmıyor. Sadece bu analizde şunu yapabiliyoruz. Yani önceden belirlediğimiz bir kriter var. Bu kriterin acaba bu değerin üzerinde mi altında mı, bu noktada test etmek istersek kullanacağımız en temel istatistiklerden birisi. Ama parametrik normal dağılım olması lazım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.